Fasikül iki ikinci testimizin birinci sorusuyla beraberiz. iki üzeri eksi üç işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir? ikinin eksi üçüncü kuvveti. Negatif üs gördüğümüz zaman tabanımızı ters çeviririz. Yani payıyla paydasını takla attıracağız. bir bölü iki olacak. Parantezi unutmuyoruz. Ve üstümüz artık pozitife dönüşecek. Buradan da üç tane bir bölü ikiyi çarpacağız. Birinci bir bölü iki, ikinci bir bölü iki ve üçüncü bir bölü iki. Üstleri çarparsak bir kere bir, bir, bir kere bir, bir bölü iki kere iki, dört. Şu ikisiyle işimiz bitti. dört kere iki, sekiz. Doğru cevap Ceyhan olacaktır. İkinci sorumuz. Yukarıda verilen eşitliğe göre A'nın değeri aşağıdakilerden hangisidir? Ee, üçün kaçıncı kuvveti bu? Eksi beşinci kuvveti var. Burada da bir, iki, üç, dört, beş tane A var dikkat edilirse. Negatif kuvvet gördüğümüzde ne yapıyorduk? Negatif kuvvette tabanımızı takla attırıyorduk. Şurada aşağıda görünmeyen bir sayısı vardı. Payıyla paydasını takla attırırsak bir bölü üçün beşinci kuvveti haline dönüşecekti. Bu da beş tane taban kadar sayının çarpımıdır. Yani beş tane bir bölü üçün çarpımı olacak. Birinci bir bölü üç, ikinci bir bölü üç, üçüncü bir bölü üç, dördüncü bir bölü üç ve son olarak şurada da beşinci bir bölü üçtür. Yani beş tane bir bölü üçün çarpımı olacaktır. A sayısına karşılık gelen ifademiz de bir bölü üç olacak. Yani Bursa olacaktır. Üçüncü sorumuz. Asaf elinde bulunan topu üzerinde üslü ifadenin yazılı olduğu kutulardan birini atacaktır. Üzerinde yazan üslü ifadenin değeri negatif olsun ve tam sayı olsun. Bizden bu isteniyor. Negatif tam sayı olan kutuya atıyormuş. Hangi kutunun negatif tam sayı olduğunu bulmaya çalışalım. Öncelikle yeşil kutu üzerinde yazan üslü ifadeyi alalım. Eksi üçün dördüncü kuvveti. Burada şuna dikkat edeceğiz. Ee, kuvvetimiz parantezin dışında gördüğünüz gibi. Parantezin içinde ne görüyorsam aynısından dört kere yazacağım. dört tane eksi üç yazacağım yani. Birinci eksi üç, ikinci eksi üç, üçüncü eksi üç ve dördüncü eksi üç. Bunların çarpımı pozitif mi negatif mi? Ben işaretiyle ilgileniyorum. dört tane eksinin çarpımı ne olacaktır? Pozitif. Şöyle ki şu ikisinin çarpımı artı olacak. Bununla şunun çarpımı eksi olacak. Çünkü artı ve eksi eksi yapar. Son olarak şu eksiyle şu eksinin çarpımında ne çıkacaktır? Artı olacaktır. O zaman şu yeşil kutudaki işlemin sonucu artı. Eksi ikinin eksi dördüncü kuvveti. Burada şuna dikkat edeceğiz. Şöyle yapayım. Bu eksi, bu kuvvet eksiye ait değil. Kuvvet sadece sayıya ait. Neden? Parantez kullanılmış. Sadece sayının üzerinde. Yani şuranın sonucunu bulacağım. Yanına ben eksi işaretini ekleyeceğim. Eksi şurada dursun.
Şuranın sonucuna bakalım. ikinin eksi dördüncü kuvveti demek ikiyi takla attır demek. Öncelikle takla attırıyorum. Şuraya dört yazıyorum. Hem paya hem paydaya ait olduğu için parantez kullanıyorum. İçerisinin sonucu ne çıkacaktır? dört tane bir bölü ikiyi çarparsam bir bölü on altı çıkacaktır. Bir de şu eksiği koymam lazım. Buranın sonucu negatif. Ama aradığım cevap bu mu? Aradığımız cevap bu değil. Çünkü tam sayı olması isteniyor. bir bölü on altı sayısı tam sayı olmadığından dolayı negatif çıkmış olsa bile cevabımız bu değil. Şimdi Ceyhan'a beş üzeri eksi ikiye bakalım. Mor olan seçeneği. beş üzeri eksi iki de nedir? Takla attıracağız yine negatif kuvvet gördüğümüz zaman ilk yapmamız gereken şey takla attırmak olacak. bir bölü beş parantez kullanıyoruz. Hem paya hem paydaya ait olduğu için iki tane bir bölü beşin çarpımı da bir bölü yirmi beş çıkıyor. Bu pozitiftir. Aradığımız seçenek bu da değil. En son sarıya bakalım. Eksi beşin dördüncü kuvveti. Bu kuvvet kime ait? Parantez olmadığı için sadece beşe ait. O zaman beş üzeri dördün sonucunu bulacağım. Yanına eksi ekleyeceğim. Eksi beş üzeri dörtten bul-, bulmaya çalışalım sonucunu. dört tane beş yazıyorum. iki, üç, dört. Buradan da parantezin içindeki çarpma işleminin sonucu altı yüz yirmi beş çıkıyor. Eksiği de ekliyoruz. Ee, iki tane şıkkın negatif bulduk. Hem bu hem bu negatif. Ancak tam sayı olmasını da istediği için doğru cevabımız sarı olacak. Yani denizde olacaktır. Dördüncü soru. Yukarıda verilen kartın ön yüzüne yazılı olan üslü ifadenin eşiti arka yüzüne yazılacağına göre aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Şu ön yüzde yazan üslü ifadenin sonucunu bulalım. Eksi üçün eksi ikinci kuvveti. Burada parantezin dışına yazmış üstümüzü. Yani bu kuvvet e, parantezin içindeki işarete de ait, sayıya da ait. Ne yapmamız lazım? Kuvvetimiz negatif olduğu zaman ilk yapmam gereken şey buradaki sayıyı takla attırmak olacak. Eşittir diyorum. Parantezimi yine açıyorum. Şuradaki sayıyı takla attırırsam bir bölü üç elde ediyorum. Peki bu eksiği nereye yazacağım? üçün yanına mı? birin yanına mı? Buraya mı? Bu fark etmeyecektir. Bir tane eksi olduğu için istediğim yere yazabilirim ben. Ve artık kuvvetimiz neye dönüştü? Pozitife dönüştü. Bunun anlamı neydi? iki tane eksi bir bölü üçü yan yana yazıp çarpacağım. Birinci eksi bir bölü üç çarpı ikinci eksi bir bölü üç eşittir. İki tane eksinin çarpımı artı çıkacaktır. Payların çarpımı yani birlerin çarpımı bir, paydalarımızın çarpımı dokuz gelecektir. Doğru cevap Bursa olacaktır. dört Bursa.
Beşinci soru. Yukarıda verilen üç kovanın her birinin içinde kaç litre su bulunduğu üzerine yazılmıştır. Bu üç kovadaki suyun tamamı içi boş büyük bir kaba döküldüğünde kapta kaç litre su bulunur? Şuradaki üslü ifadelerin sonuçlarını bulup toplayalım. iki üzeri eksi iki. Negatif kuvvet gördük. Sayımızı takla attıracağız. bir bölü ikinin kaçıncı kuvveti olacak artık? İkinci kuvveti. Buradaki parantez önemli. Eşittir diyorum. iki tane bir bölü iki yazacağım. Ve bunları çarpacağız. Eşittir. bir kere bir, bir. iki kere iki, dört. Buradaki suyun miktarı bir bölü dört litre. iki üzeri sıfıra bakalım. Her sayının sıfırıncı kuvveti kaça eşit? bire eşit. O zaman burada da bir litre su vardır. ikinin karesine bakalım. iki tane ikiyi çarpacağım. dört. Burada da dört litre su vardır. dört litre burada var. bir litre de burada var. Şu ikisinde kaç litre oldu toplam? beş litre. beş litre ile yeşil kovadaki su miktarını toplayalım. Ne yapalım? Şu ikisini çarpalım. dört kere beş yirmi. Toplama olduğu için şunu ekleyeceğim. yirmi bir bölü dört olacak. Doğru cevabımız. Bu da Adana. Altıncı soru. Buna göre A üzeri B işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. A sayısı eksi üçe eşit. B sayısı da eksi dörde. Acaba şöyle mi yazacağız? Şöyle mi yazacağız? Ne bileyim başka ne olabilir? Şu mu olabilir acaba? Hani farklı şekilde düşünmeye çalışıyorum. Bunlardan hangisini yazacağız? Bakalım. Şimdi A'nın B'inci kuvveti diyor. A sayısı kaça eşit? Eksi üçe eşit. B sayısı da eksi dörde eşit. Böyle yazarsam şu kuvvet sadece kime aitmiş gibi olur? üçe aitmiş gibi olur. Eksiye ait değilmiş gibi olur. Ama A sayımız eksi üç olduğundan dolayı kuvvetin hem eksiği hem de sayıyı kapsaması lazım. Bu nedenle ben parantez kullanacağım burada. Yani kullanmak zorundayız. Bu işlemi devam ettirirsek. Negatif kuvvet olduğu için takla attıracağız şuradaki sayıyı. Bu ne olacak? Parantezi yine kullanıyorum. Eksinin yeri önemli değil. Az önceki sorularda da ifade ettik. bir bölü üç oldu. Ve artık kuvvetimiz neye dönüştü? Pozitife dönüştü. dört tane eksi bir bölü üç yazıp çarpacağım. Birinci eksi bir bölü üç çarpı. İkinci eksi bir bölü üç. İkinci eksi, üçüncü eksi bir bölü üç ve dördüncü eksi bir bölü üç. dört tane eksinin çarpımı pozitif olacak. Cevabımız bu olamaz zaten. Ee, birlerin çarpımı bir gelecek. Aşağıdaki üçlerin çarpımından da seksen bir gelecek. Doğru cevabımız Ceyhan seçeneği olacaktır. Yedinci soru. Yukarıda verilen çubuğun bir bölü beş üzeri eksi üç santimetresi kesilecektir. Buna göre kesilen parçanın santimetre cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir? Kesilen parçamız bu. Bunun eşitini bulmaya çalışalım. Buna özdeş olan ifadeyi bulalım. bir bölü beş üzeri eksi üç.
Öncelikle şunu yapabilirim ben. Şuradaki beş üzeri eksi üçün sonucunu bulalım. Oraya onun değerini yazalım. Şu aşağıda bulalım. beşin eksi üçüncü kuvveti. Üstümüz negatif olduğu için tabandaki sayıyı takla attıracağım. Şurada görünmeyen bir var. Payı ve paydası yer değiştirirse bir bölü beş oluyor. Ve üstümüz artık pozitife dönüştü. üç tane bir bölü beşi çarpacağım. Önce yazalım yan yana. Birinci bir bölü beş, ikinci bir bölü beş ve üçüncü bir bölü beş. Bunların çarpımlarından da bir bölü beş kere beş yirmi beş. Şu ikisini çarptım artık. Üçüncü sayıya geçiyorum. yirmi beş kere beş yüz yirmi beş oldu. Bu bulduğum sonucu götüreceğim. Şurada yerine yazacağım. bir bölü, burayı ne buldum ben? bir bölü yüz yirmi beş. Kesirlerle bölme işlemine dönüştü işlemimiz. Şurası birinci kesir. Şurada ikinci kesir. Ne yapardık? Birinci kesiri aynen alıyorum. Yani üstteki sayıyı aynen alıyorum. Çarpı diyorum. Aşağıdakini ters çeviriyorum. Yani yine takla attırıyorum. Payıyla paydası yer değişecek. yüz yirmi beş bölü bir olacak. Bu çarpma işleminin sonucunda da ne geliyor? yüz yirmi beş cevabı gelecektir. Doğru cevabımız Denizli. sekizinci soru. Yukarıda verilen eşitliklere göre A artı B işleminin sonucu kaçtır? Şimdi şuraya dikkatli baktığımızda şuradaki ifade ile şuradaki ifadeler arasındaki fark takla attırılmış olması. Şu üslü ifadeyi takla attırarak sonucunu bulmuş. Ne zaman takla attırıyorduk? Yani payıyla paydasını ne zaman yer değiştiriyorduk? Üstün negatif olduğu durumlarda. O zaman A ile gösterilen sayı bir kere negatif olmalı ki takla attırılabilsin. Peki takla attırılmış halinden kaç tane var? üç tane var. üç kere takla attırdığımıza göre ya da üç kere çarptığımıza göre A sayısı kaça eşit olmalı? Eksi olmalı ve üç olmalı. Şimdi B sayısına bakıyorum. Yine B sayısı üç sayısı taban, yani şurada takla attırılmış. Burada üç görmüyorum ben. üçün takla arttırılmış halini görüyorum. O zaman B sayısı da negatif olmalı. Peki kaç tane bir bölü üç var? bir, iki, üç, dört, beş kere çarptığına göre B sayısı da eksi beşe eşit olmalı. A ve B'nin toplamı isteniyor. Eksi üç ve eksi beşin toplamından eksi sekiz gelecektir. Doğru cevap Adana. Dokuzuncu soru. A ve B birer tam sayı. A'nın birinci kuvveti de altmış dörde eşitmiş. A ile B'nin toplamlarını alabileceği en küçük değer aşağıdakilerden hangisine eşittir? Birer tam sayı demek şu demek. Hem A hem B negatif de olabilir, pozitif de olabilir. Şimdi düşünelim hangi sayıların hangi üslü ifadenin sonucu altmış dörde eşittir? Örneğin altmış dördü birinci kuvveti altmış dörde eşittir. Her sayının birinci kuvveti kendisine eşittir. Başka sekizin karesi altmış dörde eşittir.
dördün üçüncü kuvveti altmış dörde eşittir. ikinin altıncı kuvveti de altmış dörde eşittir. En küçük değer istediği için acaba ben bunları daha da küçültebilir miyim? Bunu düşünüyorum. Pozitif sayılara baktık. Şimdi negatif sayıları inceleyelim. Şöyle yapsam acaba altmış dört elde eder miyim? Hayır, elde etmeyiz. Bunun sonucu nedir? Eksi altmış dört. Ee, negatif bir sayının tek sayı kuvvetleri her zaman ne çıkacaktır? Negatif. Peki şuna bakalım. Eksi sekizin acaba karesi altmış dört mü? Evet, altmış dört çıkacaktır. Çünkü negatif bir sayının çift kuvvetleri her zaman pozitiftir. Eksi dördün üçüncü kuvveti altmış dört müdür? Hayır, değildir. Negatif bir sayının tek kuvveti negatif çıkar. Buranın cevabı eksi altmış dörde eşit. Eksi ikinin altıncı kuvvetine bakalım. altmış dört müdür? Evet, altmış dört çıkıyor. Şunu siliyorum. Şunları da siliyorum. A ile B'nin en küçük değeri istendiği için bunlara bakmama gerek yok. Ya şu olacaktır ya şu olacaktır. Bakalım. Şuradaki toplamlarına bakalım. A eksi sekiz B iki olduğunda buradaki toplam eksi altı çıkacaktır. Şuradaki toplama bakalım. Eksi iki ve altıyı toplarsam artı dört çıkacaktır. En küçük değer istendiği için doğru cevabımız Adana olacaktır. onuncu soru. Yukarıda verilen eşit kollu terazi dengededir. Terazinin bir kefesinde on altı üzeri üç gram, diğer kefesinde de iki üzeri üç gramlık bir kütle bulunmaktadır. Buna göre x aşağıdakilerden hangisine eşittir? Yani dengede ise eşitlik durumu söz konusudur. on altının üçüncü kuvveti ile ikinin x'inci kuvveti birbirine eşittir. Bu eşitliği daha rahat görebilmemiz için tabanları mümkünse eşitlemeye çalışalım. Hemen şu dikkatinizi çekmiştir. on altı sayısı ikinin kaçıncı kuvvetine eşitti? dördüncü kuvvetine eşittir. Şurada on altı gördüğüm yere iki üzeri dört yazacağım ben. ikinin dördüncü kuvvetini yazdım. Bir de dışarıda kim var? üç var kuvvet olarak. Bu sonucu, bunun sonucu kaça eşit? ikinin x'inci kuvvetine eşitmiş. Şu ikisini çarparım, tek kuvvete indirgeyelim. üç kere dört on iki olacak. Bu da ikinin x'inci kuvvetine eşitmiş. Bakın tabanlarımız eşit. O halde üstlerimizde ne olmalı? Birbirine eşit olmalı. X sayısı da on ikiye eşit olmalı. Doğru cevap Bursa. on birinci soru. Aşağıda verilen üslü ifadelerden hangisinin sayı doğrusu üzerindeki değeri eksi bir ile sıfır arasında bulunur diyor. Şimdi bakalım ikinin beşinci kuvveti. beş tane ikiyi çarparsam cevabım ne olacaktır? otuz iki olacaktır. Aradığım şık bu değil. ikinin eksi beşinci kuvveti. Üssümüz negatif olduğundan dolayı tabanı takla attıracağım ben. Tabanımız bir bölü ikiye dönüşecek. Üstümüz pozitif kuvvete dönüşüyor, pozitife dönüşüyor. Buranın cevabı da bir bölü otuz iki oluyor. bir bölü otuz iki pozitif olduğundan dolayı eksi bir ile sıfır aralığında değil, hatta şu aralığa karşılık geliyor. Şuna baktığımda eksi ikinin eksi beşinci kuvveti. Şu eksi dikkat ederseniz kuvvet o eksiye ait değil.
Şuranın sonucunu bulup başına eksi ekleyeceğim ben. ikinin eksi beşinci kuvveti demek. ikiyi takla attıracağız. beşinci kuvveti alacağız. Çıkan sonucun başına da şuradaki eksiyi koyacağım. Burası da eksi bir bölü otuz iki çıkacaktır. Bulduğumuz bu sayı hangi aralığa karşılık geliyor? sıfır ile eksi bir aralığına karşılık geliyor. Aradığımız cevap Ceyhan oluyor. Denizli'yi de inceleyelim. Ee, yine negatif kuvvet görüyoruz. Ne yapıyoruz? Takla attırıyoruz. Parantez var burada, dikkat edin. Eksi bir bölü ikinin dördüncü kuvveti oluyor. Bu da e, dört tane eksi bir bölü ikiyi çarparsak artı bir bölü on altıyı bulacağız. Bunun da karşılık geldiği yer sıfır ile bir arası oluyor. Eksi bir ile sıfır arasına karşılık gelen üslü ifadeyi soruyordu sorumuzda. Doğru cevap Ceyhan olacak. on ikinci soru. Yanda verilen uzunlukları farklı ağaçların boy uzunlukları santimetre cinsinden ikinin pozitif tam sayı kuvveti olarak yazılabilmektedir. Boy uzunlukları yüz santimetreden kısa olduğuna göre boyları toplamı en fazla kaç santim olacaktır? Şimdi dikkat etmemiz gereken uzunlukları birbirinden farklıymış ve boy uzunlukları ikinin pozitif tam sayı kuvveti olarak yazılabilmekteymiş. yüz santimetreden de küçükmüş. ikinin kuvvetlerini bir inceleyelim. ikinin sıfırıncı kuvveti, yüzden küçüklere bakacağım bu arada. ikinin birinci kuvveti, ikinin ikinci kuvveti, ikinin üçüncü kuvveti, ikinin dördüncü kuvveti, ikinin beşinci kuvveti e, ve son olarak ikinin altıncı kuvveti nedir? yüzden küçük olan ikinin kuvvetleridir. yüzden küçük bunlar. Boyları toplamı en fazla kaç santimetredir diyor. O zaman en büyükleri seçelim. İkisi birbirinden farklıymış ya. Şunun boyu iki üzeri altı olsun. Şununki iki üzeri beş olsun. Yani iki üzeri beş demek otuz iki demek. iki üzeri altı altmış dört demek. İkisinin toplamı isteniyor. otuz iki ve altmış dördün toplamı. İkisini toplarsak doğru cevabımızın Adana olduğunu göreceğiz.